Şimdi ikinci konuşmacımız Büyük Doğu'da Hakikati Ferdiye başlık konusuyla Ercan Hocam'a mikrofonu veriyorum. Buyurun hocam.
Bismillah her hayrın başıdır. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Allahümme salli ala Muhammed. Hakikati ferdiye, Muhammed-i Nur. Çöle inen nur. Çöle bütün zaman ve mekana. Zaman ve mekan onun emrine verildi Rabbi tarafından. Daha hiçbir şey yaratılmamışken onun nuru yaratıldı. Onun nurundan diğer varlıklar. Muhteşem bir hadise. Aklın ötesinde bir hadise. Ama bu yola aklı olmayanın çıkma ihtimali yok. Akılla da varılacak gibi değil. Ne akılla olur bu iş, ne akılsız. Büyükler der ki, tasavvuf o muazzam hakikatiyle kalbe nüfuz ettiğinde, nüfuz eden dışarıya zevken idrak halinde neşet eder. İdrak, bir şeyi anlama yeteneği, anlayış, akıl erdirme, erişme, zevken idrak. Aklı olanın olan biteni anlama dışında vazifeli olmadığı, kalbi ve ruhu olanın ise iyi kötü güzel çirkin var yok sezebildiği, hissedebildiği hal. Keşif hali, ince nazik bir mevzu. Bir kadın bir erkek veyahut da erkek kadına şu ifadeyle seni çok seviyorum. Nereden anlayacak kadın yahut erkek onun çok sevdiğini? Zevken idrak. Akıl delil aramaz. Hani bana göster senin beni sevdiğini. Dolarlar, paralar öne diksin, evler, şu bu. Yetmez. İlla zevken idrak edecek. Bir ressam, bir seyirci resme bakacak. Çok güzel. Ne kadar güzel olmuş. Nereden anladın sen bunun güzel olduğunu? Nen var resme dair? Hissiyat, keşif ehli, zevken idrak. Hakikat apayrı bir şey. Hakikat işin doğrusu, bir şeyin aslı, bir şeyin mahiyeti. Bütün insanlık hakikatin peşinde. İlki kendi hakikatinin peşinde. Çünkü kişi kendini bildiğince Rabbini bilecek. Kişi kendini bildiğince Rabbini bildiği sözüne en layık insan Muhammed Mustafa'dır. Çünkü o konuştu önce onunla. O duydu önce ilahi kelamı ondan. İkrayı ona beyan edildi. O sözler, ayetler onun ağzından bize aktı. Ne güzel bir şey.
Sahabeyi terbiye eden Muhammed Mustafa, alemlere rahmet peygamber. Allah'ı öyle bir düşünün ki birini terbiye edecek olsa seçtiği kul muhakkak Habibi olur. Allah Resulü kimin tarafından terbiye edildi diye sorulduğunda onu terbiye eden Allah. Resulünü terbiye eden Allah. Resulünün kalbini tertemiz kılan Allah. Alemlere rahmet olarak onu gönderen Allah. Bütün insanlığa rahmet vesilesi kılan yine Allah. İlahi kelamı en güzel haliyle onun kalbine yerleştiren Allah. Onun diliyle bize ulaştıran Allah. O dilde bütün manaları toplayan, fertte toplu topluluk hakikati ifadesiyle bütün dildeki kelam toplayıcılığını onun bünyesine yerleştiren Allah. Dilde fasihti. Arap'ın en güzel konuşanıydı. O konuşurken sanki sahabe kafasının üstünde kuşlar varmış, uçacakmış gibi ağızları açık dinlerdi. Çünkü konuşan, kendinde kelam toplanan Muhammed Mustafa'ydı. Hakikat. Allah Resulü dua buyuruyor. Bana eşyanın hakikatini göster. Ya Rabbi, bana eşyanın hakikatini, sırrını göster. Peygamberin derdi Muhammed'i sırrı çözmek. Kişi kendini bildiğince Rabbini bildi. Allah buyurdu. Ben bilinmeyi murad ettim, insanı yarattım. Bilinmeyi murad eden Allah. Bilinmesini istediği şey insan. Bu insan kelimesine aramamıza gerek yok. Sormamıza gerek yok. Ben dememize gerek yok. Bunun muhatabı en önce ve ona kadro olma nispetine, yakınlık derecesine nispeten ondan yayılacak nur huzmesi boyunca bütün insanlık. Fakat en başta merkezde Allah Resulü vardır. Çünkü insan denilince aklımıza ilk o gelmeli. İnsan dediğimizde aklımızda ilk o belirmeli. Çünkü o Habibullah'tı. Şeriatta edep ölçüleri vardır. Bu edep ölçüleri o kadar nazik ve incedir ki insanı bir anda çizgi dışına götürebilir.
Allah Resulü'nü seveceksin. Doyasıya seveceksin. Muhabbetin zirvesinde seveceksin. Tek şartla. Ona Allah dememek ve Allah'a ait hiçbir hususiyeti ona benzetmemek kaydıyla. Bunun altında diğer şeyleri de sıralayabiliriz. Sahabeyi seveceksin. Ama ona Resul dememek, Nebi dememek kaydıyla. Alimleri, velileri seveceksin. Ama onlara sahabe dememek, peygamber dememek, nebi dememek kaydıyla. Ercan'ı seveceksin. Ona bilge kişiymiş, alim kişiymiş, veli kişiymiş, sahabe kişiymiş dememek kaydıyla. Edep ölçüleri insanın hakikatini, sırrını belirtir. Ve edep ölçüleri nispetinde biz Allah Resulü'nün etrafında halkalanırız. Bu halkalanış öyle bir şeydir ki iyi ve kötü manaya denk gelecek şekilde bir kişi Allah Resulü'nün zahirini yani şeriatı reddettiğinde küfür cihetinden yine onu reddediş bakımından onun kadrosudur. Çünkü neyi reddediyor? Başıboş arayışın reddedişi yoktur. Başıboş arayışın reddedişi yoksa insan önce reddettiği şeyin kadrosundan olur, kendinden. Reddettiği şeyin kendinden olur o. Çünkü bir şeyi reddediyorsa o reddettiği şeye bağlıdır, bağımlıdır o. Çünkü reddediş onu ona bağımlı hale gelmiştir, getirmiştir. Kabul noktası, yakın derecesi, ona yakın olan en kıymetli olan. Allah'a en yakın olan Allah Resulü. Ona en yakın olanlar peygamberler, Resullar. Çünkü Allah Resulullah'ı gönderdiğinde tüm insanlığa peygamber olarak gönderdi. Sadece 570'ten sonra vuku bulmuş, bugüne kadar akmış, nüfuz etmiş şu şu sayıdaki kişiye değil. Bütün insanlığa, inse ve cinne, meleklere emredildiğinde secde edilen surete bürünmüş Adem'di. Doğru. Adem'in iki tarafı vardır. Adem'in bir tarafı isme hitap eder. Diğer tarafı insanlık kelimesine hitap eder. İsme hitap eden tarafı bellidir. Hazreti Adem, Habil'in ve Kabil'in babası, surete bürünmüş, vücut elbisesini giymiş, libasını giymiş, o halle görünen. Ama Adem'de, aynı Adem'de yokluktan vara, yokluktan zahire, yoktan hale, görünüşe, tayyüne, belirişe çıkan bir insanlık vardır. İlk nur Hazreti Adem'le başlar. Hazreti İbrahim, Şit, Nuh, Hazreti İsa derken Kureyş ve ardından Allah Resulü.
Halkalar halinde nur sahibini bulur. Emanet ehlini gelir bulur. Bir hayal kurun, bir dünya kurun. Kendi hikayenizi yazmaya başlayın. O hikayenizde kahraman siz olun. Kahramanınız öyle bir haldesiniz ki o hikayenin kahramanı olarak size birisi lazım, bir baş lazım. Onun etrafında durulacak bir hal lazım. Düşünün ki zaman bütün helezonlarını çizerek baştan ve sondan, kıyametten geriye, Hazreti Adem'in var edilişinden ileriye doğru hepsi gelir gelir Resulullah'ta, manada, surette ve hakikatte toplanmaya başlar. Onun için devrini yapa yapa tamamladı denilir. Onun için veda haccında halkalar halinde silsile öyle bir belirir ki muazzam, sanki gökteki yıldızlar geçivermiş dans ediyor gibi bir enstantane belirtir. Zaman onun emrinde, mekan onun emrinde, ona verilmiş. Öyle bir şey ki düşünün, dilerse Rabbin izniyle ay ikiye yarılıyor. Dilerse kendisi çağrılıp müsaade edilince mekansız bir varoluşa doğru, zamansız bir akışa doğru Miraç'ta yükselmeye ve ilerlemeye başlıyor. İnsan, beşerin aklının alamayacağı noktada, meleklerin varamayacağı noktada bir Resul yol alıyor. Bir peygamber gidiyor. Muhammed Mustafa. İsmini Allah koydu. Bir gün Hazreti Amine rüya görür, henüz hamiledir. Gördüğü rüya zaman içerisinde kafasında bir şekilde bulunmaya, o hamilelik boyunca onda tefekkür cehdi oluşturmaya devam eder. Vakti veda gelir ve doğum gerçekleşir. O hal üzere olan biteni Abdülmuttalib'e anlatır. Der ki ya Abdülmuttalip, zamanında şöyle bir rüya görmüştüm. Şöyle şöyle şu isimlerden biri konulsun diye bir emrivaki söz konusu oldu. Muhammed yahut Ahmet. Muhammed ismi seçilir. İsim Allah'tan. İsmi koyan en güzel ismi seçmiştir. Çünkü Allah yarattığı kullarından kendisine hamd etmesini ister. Bütün hamdü senalar Muhammed Mustafa'da birikmiştir. Çünkü hamdü senanın en güzelini, en kalitelisini, en iyisini, en görselini, kalbi anlamda en istekli, arzulu ve nüfuz edicisini zahirde ve batında kendinde barındırabileceği en güzellerini Muhammed Mustafa ismi içerisine yerleştirivermiştir. Muhammed hamd eden. Yeryüzüne gönderiliş sebebimiz, varlık sebebimiz, gaye sebebimiz. İsimde bile gaye açık. Esmada bile gaye açık.
İsim o kadar güzel ki peygamberler bunu müjdeler zamanında. Kimi zaman Ahmet diye müjdeler, kimi zaman Muhammed diye. Her peygamber kendisine o müjde verilsin diye emir verilmiştir. Her peygambere bu emrivaki Allahu Teala tarafından yapılmış. Bu güzellik karşısında, bu ihtişam karşısında her peygamber istemiş ki hem ümmetim bundan haberdar olsun, hem benim çocuğum o gelen olsun. Birçok peygamber ve onun etrafındaki ümmet kendi çocuklarına Ahmet yahut Muhammed ismini vermiştir. Yakın dönemde de vuku bulmuştur bu. Allah Resulü'nün daha doğumu gerçekleşmeden daha önceki aylarda, yıllarda da vuku bulmuştur bu. Bunlardan bir tanesi Beni Tamim kabilesinden Süfyan İbni Mücaşi. Şam'da bir rahibin evinde misafir olur. Ve o Süfyan'a, o kişiye, o zata rahip bir takım şeyler söylemeye başlar. O sözden etkilenince o şahıs gider, bir müddet sonra bir oğlu olur, adını Muhammed koyar. Bunu bir dindar olarak yetiştirir. Bunu iyi bir zat olarak yetiştirir. Fakat henüz peygamber gelmediği için bu zat bir Hristiyan olur ve bir Hristiyan olarak ölür. Burada şunu anlatmak istiyorum. Peygamberden önce, Allah Resulü'nden önce kimi kabileler ve yine kimi din mensupları kendi çocuklarına Allah Resulü'nün adını, müjdelenmiş o peygamberin adını Muhammed yahut Ahmet diye veriyorlardı. Esma'da güzellik, kelam toplayıcılığı, din ikmale erdi. Bütün dilde, bütün mushaflarda, sayfelerde, kitaplarda olanlar artık Kur'an'la muhkem bir hale getirildi ve Kur'an'la tamama erdi. Tamama eren o Kur'an, tamama eren o Kur'an'ı biz Allah Resulü'nün dilinden öğreniyoruz. O olmazsa biz anlamayacağız. O olmasa biz herhangi bir şekilde onun varlığına dair, o kelamın içindeki güzelliklere dair hiçbir şeyden haberdar olmayacağız. Kelamda mana toplayıcılığı Allah Resulü'nün bu manada en önemli özelliklerinden biridir. Çünkü kelamda mana toplayıcılığı, yani Kur'ani anlamda geriden gelen birikimin Kur'an'da toplanması, aynı zamanda dilde, kelamda Allah Resulü'nün dilinde ve kalbinde toplanması anlamına denk geliyor. Müthiş bir şey bu. Çünkü o kendinden hiçbir şey söylemez. Terbiye edilişi Kur'an'la. O kendi ondan herhangi bir olumsuz herhangi bir şey neşet etmez. Çünkü onun koruması Allah tarafından.
Bir başka fertte toplu topluluk hakikati. Sahabe seçkin bir kadro. Allah seçilmiş bir peygamber gönderiyor. Seçilmiş bir peygamberin kadrosu da ona nispeten seçkin olur. Ve insanlar kendine en yakın olanı en güzel bulur. Onda bir nazar var Allah Resulü'nde. Bir bakışında göz göze gelme temasıyla bir bakışında bir bakarsınız ki kalpten kalbe köprü kurmuş. Bir bakarsınız ki karşı taraftaki kalbine akı vermiş manası en dehşet verici insan bir anda yeryüzünün en güzide seçkin sahabesi oluvermiş. Allah Resulü'nün etrafındaki bu kadro, fertte toplu topluluk hakikati cinsinden cemiyet inşa eden, yaşayan Resulullah olmaya başlamıştır. Sünnet, sünneti yaşamak insanı yaşayan Resulullah kılar. Kur'an, Kur'an'ı yaşamak ve Kur'an'ı bize öğreten en yüce varlık, en iyi varlık insan ve beşer anlamında Allah Resulu'dur. Demek ki Allah Resulü bu mana çerçevesinde yaşayan Kur'an. Bu ikisinden Kur'an sünnet ehli manasına denk ehli sünnet vel cemaat anlayışı. Yani toplayıcı, bir tutucu anlayışla yerleşir ve kafamıza nakşeder. Hazreti İsa'ya atfedilen sözdür. Bizde birleşmeyen dağıtır. Bizde birleşmeyenden kasıt Allah ve Resulü yoludur bugün günümüzde. Bizde birleşmeyenden kasıt Kur'an, sünnet ve sünnet yoludur bu. Buna biz topluluk hakikati deriz. Topluluk hakikati olmadığı yerde, topluluk hakikatinin zahiren ortaya çıkmadığı yerde, belirmediği yerde dağınıklık söz konusu olduğu için topluluk hakikatine ters düşmek bizi dağıtır hükmü rahatlıkla bu önermelerden çıkarılır. Gönüldaşlık. Hepimiz ayrı ayrı gönüldaşız. Sahabe birbirlerine karşı merhametli, küfre karşı şeditti. Öyle. Ayet-i kerimeyi okumadım. Oradan süzülen manayı söyledim. Ayet-i kerimede onlar deniliyor. Gönüldaşlık. Gönüldaşlık ruhiyatıyla ortaya konulan her şey bu manaya bağlı olursa bizi zafere eriştirir. Yani fertte toplu topluluk hakikati aynı zamanda bir ferdin kendisini dayatmasıyla değil, aynı ferdin madde ve manada yüklendiği Resuli sorumluluğu, ilahi sorumluluğu cemiyet meydanına dikecek ve fert fert herkesin ben deyip ortaya çıktığı yerde cemiyeti sırtını cemiyeti alıp taşıyacak derecede. Çünkü fert olmasa cemiyet olmuyor. Remz şahsiyet açığa çıkmıyor. Demek ki varlık Tek yaratılmış ve her tek muhakkak topluluk hakikatini sırtlanmak zorundadır. Topluluğun sırtına binen teklere biz Ebu Cehil diyoruz. Topluluğun sırtına binen teklere biz Firavun diyoruz. Toplumun sırtına binen teklere Nemrut diyoruz. Ama toplumu sırtına bindirenlere Muhammed, Mustafa diyoruz. Onun ardından Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, onun ardından sayısız yıldızları diyoruz. Tek tek. Ve günümüzde Abdülhakim Arvasi, Necip Fazıl, Said Nursi, Süleyman Hilmi Tunahan ve ismini sayamadığım niceleri ve şu an göze en fazla görünmesi gerekirken gözden ırak tutulmaya çalışılan Salih Mirza Beyoğlu. Bir şeyin hakikati senin onu sırtlandığın miktar kadar değildir. Bir şeyin hakikati gerçekten o hakikat zahirde mevcutsa ve gözün o hakikate dair zevken idrak babından bir şeyler yakılıyorsa onun altına yakıcı bir ateş gibi girmendedir. Çünkü ne kadar yanacağın, ne kadar taşıyabileceğin senin kudretinde olan, bilginde olan bir şey değil. Sen hele bir onun altına gir, ne kadar kaldırabileceğini en iyi Allah bilir. Demek ki topluluk hakikati öyle bir halde zuhur ediyor ki Allah Resulüne kadro olmak isteyen aynı zamanda Allah Resulü'nün, Allah dostlarının, ona yakınlık duyanların aynanın yansımaları halinde, ard arda suyun içerisindeki bir damlanın yansımaları halinde ona halka halka durmak zorundadır. En son halkada olabilirsiniz. Ama yeter ki ona kadro olmak zorundasınız. Gönüldaşlık ruhiyatı bu manada kalpten kalbe söz güzelse kalpten kalbe tesir eder. Manasına denk bir şekilde kalbi olan kısımdadır. Hissi olan kısımdadır. Zevki olan kısımdadır. İbn Arabi Hakikati Ferdiye en çok onun eserlerinde geçer. Salih Mirza Beyoğlu Hakikati Ferdiye adlı eseri yine o kitaptan istifade ve farklı irfan yemişlerini de toplayarak yerleştirerek yazmıştır. Hadise güzel. Her taraftan güzellikler var. Ferdin hakikati. Allah Resulü buyurdu. Bana dünyanızdan üç şey sevdirildi. Kadın, güzel koku ve namaz.
Önce kadını zikretti. Sonra ona nispeten tıp hükmünde kokuyu ve ardından namazı. İlkinde vatanına duyulan hasret şeklinde özetledi. İkincide muhakkak ki kadında kendine mahsus üreten anlamda ve neslin devamını sağlayan anlamda, yine aynı zamanda gerçek manasına denk düşecek, koku tedavi ettirecek şekilde kokuyu zikretti. Ve ardından secde etmeyi, şükretmeyi. Nefsi terbiyede varılan en son nokta, ben acizim, güçlü olan sensin. Ben acizim, var olan sensin. Ben şuyum, ben buyum, bunların her şeyin üstünde olan sensin deyip Allah'a secde etmeyi öğretti, emretti. Fertte toplu topluluk hakikati, aynı zamanda bir aile içerisinde babanın hükmü neyse, yeryüzünde, alemin içinde Allah Resulü'nün, kısmen teşbih yapıyorum burada, hükmü ona benzer. Babaya bir öncelik, ardından anneye, babadan sonra olma kaydıyla bir makam verilmiştir. Fakat her ikisine de yine farklı farklı ölçülerde övgü, iltifat söylenmiştir veya farklı farklı haller de onlara nasip edilmiştir. Ardından çocuklar, aileler. Babasız hiçbir aile yok. Oradaki fertler aile hükmünde. Yine bir örnek. Biz hiçbir yağmur damlasına su demeyiz. Yağmur damlası veya damla dersiniz. Irmağa bakıp bana bir bardak su verin demeyiz. Demeyiz. Irmak su akıyor, böyle garip bir kelime kullanmayız. Gökten su yağıyor demeyiz. Damlalar veya yağmur yağıyor deriz. Her bir damla fert hükmündedir. Her bir damla fert hükmünde ve birey tek tekler hükmündedir. Ve hiçbiri birbirine benzemiyor. Hiçbirinin birbirine benzemediği fertler hükmündedir. Çünkü Allah tektir ve hiçbiri birbirine benzemeyen binler tek, milyarlar tek yaratmıştır. Her şey tektir yeryüzünde. İkincisi yoktur. Damlalar bir araya gelir, ırmak olur, göl olur, şu olur. Arınır, tertemiz, berrak olur, sen o zaman su dersin. Fuzuli'yi hatırlayın istiyorum. Fuzuli'nin o su şiiri bu manada fertte toplu topluluk hakikatinin en nadide çiçeklerinden biridir divan edebiyatında. O kadar basit değil su demek. Arınmış, tertemiz, içilebilir hale gelmiş, pırıl pırıl, ne kadar güzide, ne kadar iyi.
Rabıta. Günümüzün ahlaksız insanlarının, dinde ahlaksız, dinde yobaz insanlarının kendilerini uzağa atarken düştükleri veya mahrum oldukları büyük nimet. Rabıta. Herkese rabıta yapılmaz, doğrudur. Veya rabıta yapılması muhtemel bir zata da her adam rabıta yapamaz. Tehlikelidir, riskli yerdir. Orası ateşle oynamak gibidir. Ama şimdi güzelliğe bakın. Hani siz şöyle düşünsenize, bir hayal kurun. Kafanızda bir ev var. Onun içerisinde şöyle şöyle yerleşim, mekan, şu bu tayin etmişsiniz. Çevrede her bir şeyle güzellik, bahçe falan tayin etmişsiniz. Camını, boyasını şöyle yapayım demişsiniz. İçinde çocuklarım şurada oynar, şurada şu olur. Evine rabıta kurmuşsun be adam, evine kurmuşsun. Parası da şöyle olsun. İşine rabıta kurmuşsun be adam, işine rabıta kurmuşsun. Müslüman içinde bulunduğu zaman içindedir. Müslüman hangi hal üzereyse o işin zamanı içindedir. Hangi işteysen sen zaten onun rabıtasındasındır. Allah Resulü. Her halimizde nüfuz etmesi gereken Allah Resulü. Her halimizde bulunması gereken Allah Resulü. Her an şemailini tahayyül etmemiz gereken Allah Resulü. Her gün onu görünce libasını, yani giyimini, kuşamını, edebini kuşanmamız gereken Allah Resulü. Her gün ona kendimizi rabıta etmemiz gereken Allah Resulü. Ve yeryüzünde Kabe'deki o merkezi noktanın etrafındaki halka halka dizilen o müminleri düşünün ve her bir müminin kendisine çağrı yapıldığı anda aldığı nizam derecesini düşünün. İşte o nizam derecesini kendinden zuhur manasına denk gelecek şekilde halka halka nizamlandırmak ve bir nevi fertte toplu topluluk hakikati cinsinden rabıtamızı gönüldaşlık ruhuyla sağlam yapmamız lazım. Benim hayalimde Allah Resulü var, onunla gezmeyi düşünüyorum demek lazım. Benim hayalimde Muhammed Mustafa'nın aşkı, vecdi, heyecanı var. Benimle beraber var mısınız bu yolda deyip de o yolu inşa etmek, o yolun vardığı noktada yeni mekanlar, yeni haller zuhur ettirmek lazım. İşte manada kuşanmamız gereken ve zevken idrak etmemiz gereken muhteşem hakikat budur ki yeryüzünde o olmasaydı biz olmayacaktık dediğimiz bir peygamberin etrafında ona yakın olmanın, ona yakınlık derecemizi artırmanın zevkine, idrakine ve heyecanına varmamız gerekir. Bunun adıdır zaten rabıta.
Çöle inen nur. Böyle başladık. Böyle bitirelim. Çöle ve bütün zaman ve mekana. Zaman ve mekan onun emrine verildi. Bütün insanlık da onun emrine verildi. Her bir hayvanat, nebatat da onun emrine verildi. Ama o alemlere rahmet peygamberi olarak gönderildi. Ve onun merhameti ve onun dilinden dökülenler ne kimseyi incitti, ne kimseyi üzdü. Ondan uzak duranlar aslında farkında olmadan güzelden kendini mahrum edip çirkinleşenler oldu. Ona yakın duranlar ona yakınlaştıkça kendi çirkinliklerinden arınır oldu. Ve arındıkça pırıl pırıl nesiller, sahabe, tabiun, etba'u tabiun ve sonraki nesiller, ardından Allah dostları, şeyhler, veliler, şunlar bunlar, onlar neşet etti. Son sözümü Salih Mirza Beyoğlu'nun Hakikat-i Ferdiye adlı eserinde geçen bir cümleyle tamamlamak istiyorum. Bütün insanlık tarihi içindeki derinliğine ve genişliğine insan oluşları, tek fertte tecelli eden hakikatin ve zaman gayesinin temsilcileri olarak tek ferdin kadrosudurlar. Bu tek fert, topyekün zaman ve mekanın emrine verildiği, varlığın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı, gaye insan ve ufuk peygamber olarak Allah'ın sevgilisidir. Hakikati ferdiye, ferdin hakikati, fert hakikati, her peygamberde, her birinde her birinin hissesi bulunmak üzere bir hikmet tecelli etmiştir. Resuller Resulü'nde ise bütün hikmetlerin toplamı. Ferdin hakikati, ferdi hikmetin aslı. Mirza Beyoğlu'nun sözü burada bitiyor. Ve biz duamız olsun diye neticeyi şöyle bağlıyoruz. Allah Resulü'nün duası. Ya Rabbi, bana eşyanın hakikatini olduğu gibi göster. Allah'ın selamı ve Resul'ün muhabbeti sizin üzerinize olsun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz Ercan Hocam. Ağzınıza sağlık.